Hoş geldiniz. Karşımda Xiaomi Party hoparlörü var ve hoparlörün kendisine bakacağım, dinleyeceğim ve size kendi görüşümü aktaracağım. O halde hemen başlayalım. Alt kısmında onu yerinde tutan iki adet tırnağımız bulunmaktadır. İşte bu kadar. Burada ne var böyle? Aa, işte oldu. Yani elimizde Type-C'den Type-C'ye bir kablo var. Hem de oldukça uzun. Ve burada temelde olan her şey bu kadar. Bu ilginç. Bunu şimdi yere bırakacağım. İşte bu kadar. Ve işte hoparlörümüz burada. Başka hiçbir şey yok. O yüzden onu da dikkatlice yere bırakıp hemen buraya geçelim ve işimize devam edelim. Kızgın değilim sadece. Sadece hayal kırıklığına uğradım. İşte bu kadar. Bunun ilginç bir özelliği de yan tarafında sonsuz ayna tasarımına sahip olması. İşte bu kadar. Şu anda kamera bunu pek iyi yakalayamıyor. Ama ışıkların aşağıya doğru tam şuraya kadar indiğini görebiliyorum. Şimdi bu da ilginç bir şey ve muhtemelen karanlık bir odada bu biraz daha iyi olabilir. Daha az ışık. Bu bir. Bu bir tutacak için hoş bir tasarım. Burada onun nasıl kenara doğru hareket ettiğini görebilirsiniz. Bu gerçekten harika. Bunu beğendim. Şimdi altta muhtemelen burada vidaların arkasında pilimiz var. Kauçuk ayaklar var. Ama kamera pozlamasından dolayı zar zor görebiliyorsunuz. Ve arka tarafta ise Taban Bluetooth'umuzu görüyoruz. O düğmenin ne olduğunu bilmiyorum. Eşleştirme düğmesi gibi görünüyor ama Bluetooth olanın ne işe yaradığından emin değilim. Ve Type-C şarj portumuz var. Ve üstte ise güç, ses açma, kısma ve oynat, duraklat tuşlarımız var. O zaman telefonumu alayım. Görünüşe göre burada NFC de var. Bu biraz garip bir sembol. Yani bu NFC. Evet. Eşleştir. Bu gerçekten güzel çünkü cihazımızı buna dokundurarak çok hızlı bir şekilde eşleştirebiliyoruz. Şimdi bunu açalım. Şimdi hızlıca küçük bir hızlı ders. Tamam. İşte oldu. Şimdi ses fena değil. Şimdi bunun fiyatını hızlıca kontrol edeceğim. Yani parti sesi, parti işte oldu. Vay canına. Fiyatı yaklaşık 100 Amerikan doları. Hatta şu anki kurla belki daha da az. Yani bu aslında gerçekten uygun fiyatlı bir taşınabilir hoparlör. Ayrıca IP67 su geçirmezlik özelliğiyle de geliyor. Bu da oldukça iyi. Yani bunu istediğiniz her türlü yere götürebilirsiniz. Burada 50 watt gücümüz var. 26 saat dinleme süresi, dahili mikrofon ve gerçek kablosuz stereo. Yani olay buydu. Aynı logoda TWS'yi görebiliyorum. Tamam, bence bu makul bir hoparlör. Ses kalitesiyle sizi büyülemez. Ayrıca yüksek seste bozulma yapacaktır. Şu anda çok yüksek sesle dinlemiyordum ama muhtemelen %30 daha fazla zorlarsanız bu pek de hoş bir deneyim olmazdı. Ve bunun dışında dediğim gibi buradaki ses kesinlikle düz bir ses profiline sahip değil. Bas artırıcı veya burada bas olmadan bile çok baslı. Yani başlangıçta sanırım kapalıydı ve bastığımda açıldı diye düşünüyorum ama açıkçası pek anlayamıyorum. Tamam, sanırım şimdi tekrar kapalı. Yani evet, hala baslı bir hoparlör. Ama yine de harika bir ses vermiyor. Unutmayın ki bu yan tarafında sonsuz ayna efektiyle biraz gösterişli. Su geçirmez bir hoparlör için yaklaşık 100 dolarlık bir fiyat etiketi.
Yani sanırım ödediğiniz ama ses kalitesine pek yansımayan bazı ek özellikler var ki bir hoparlörde en önemli şey bu olabilir. Ama eğlenceli görünen bir şey istiyorsanız sadece biraz müzik çalmak için açıkçası bu işinizi gayet iyi görecek ve sağlam, sağlam bir hoparlör. Ama dediğim gibi ses kalitesinde biraz düşüş yaşayacaksınız. Ben şahsen gösterişten ziyade daha iyi ses kalitesine sahip cihazları tercih ediyorum. Ama bu yine de benim kişisel tercihim. Ayrıca ben Bodrum'da yaşıyorum. Arkadaşım yok. Bu yüzden dış mekan hoparlörüne ihtiyacım yok. Yani bu muhtemelen bana özel olarak hitap eden bir ürün değil. Ama eğer bu sizin için uygunsa ve belki biraz daha düşük bir ses kalitesini dert etmiyorsanız, arkadaşlarınızla dışarıdayken biraz müzik çalacak bir şey arıyorsanız bu işinizi gayet iyi görecektir. Ayrıca burada 26 saatlik pil ömrü, 50 watt gücünde oldukça makul. Bu sağlam bir hoparlör söyleyebilirim. Her neyse, bunları söyledikten sonra umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve izlediğiniz için teşekkür etmeyi unutmayın.